Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Bugünkü sarım tekniği dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde otuz altı oyuk altı kutuplu sarım şemasını sizler için hazırladık. Arkadaşlar otuz altı, e, bunun hesabını şöyle yapıyorsunuz. E, oyuk sayısını kutup sayısına böldünüz. altı, altı bölü otuz altı bölü altı, altı çıkıyor. Sonra faz sayısına bölüyorsunuz. altı bölü üç, iki çıkıyor. Onu da dört ile çarpıyorsunuz. Adım sayınızı bulmuş oluyorsunuz. bire sekiz oluyor arkadaşlar. Sonra tabii iç içe iki olduğu için bir diğeri de ikiye yedi şeklinde olacak. Biz burada sizin için farklı renkli e, kabloları kullandık. Her renk bir fazı temsil ediyor. Yani kırmızı bir faz, mavi bir faz, siyah diğer bir fazı temsil ediyor. Evet arkadaşlar, karşılıklı üç konfigürasyonla her bir fazı bağlıyorsunuz iç içe ikili şekilde. Sonra bunları, fazları kendi aralarında seri bağlıyorsunuz. Ee, sonra arkadaşlar e, toplamda altı uç klemens kutusuna çıkıyor. Yıldız bağlarsanız bir tarafı köprüleyip kısa devre yapıyorsunuz. Diğer tarafa fazı veriyorsunuz. Arkadaşlar eğer burada spir sayısını da bilmiyorsanız spir sayısı ile ilgili videolarda hazırladık. Spir sayısı ve tel kesiti nasıl hesaplanır? Bunlar da daha önceki videolarımızda bulunuyor. Oradan yararlanabilirsiniz. Kısaca burada e, bu şekilde hazırlamış bulunduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.